It's the calm before the storm.
Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar. Yine kampa gidiyorum arkadaşlar. Motorumu hazırladım. Şöyle göstereyim. Motorumuz çadır kampı için hazır. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Mehmet abimle beraber Gümüldür Orman Kampı'na çadır atmaya gidiyoruz arkadaşlar. Ee, size de iyi seyirler diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı şimdiden unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yol boyunca çekimlerimiz devam edecek. Evet arkadaşlar, Mehmet abinin evine geldim şu an. Onun da motor burada. Motoru hazırlamış ama daha kendisi görünmüyor. Şimdi e, Mehmet Bey'i de alıp oradan yola çıkacağız. E, güzel bir kamp yapmayı düşünüyoruz. İnşallah bu hafta sonunda güzel geçecek. E, kazasız belasız sürüşler diyorum. E, en önemlisi de bu. Evet. Makineler burada. Evet Mehmet Bey, paketlediniz motoru.
Evet, hazırım şu anda. Ama ben de paketlendim, bayağı iyi terledim yani.
Terlemene gerek yok. Yavaş yavaş aheste aheste tadını çıkar.
Anestezi yapıyorum zaten.
Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down on what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it.
Evet Mehmet Bey, geldik mi? Evet arkadaşlar, Gümüldür Orman Kampı'na geldik. Şöyle size çevreyi göstereyim. Çadırımızı da kurduk şöyle. Motorum da orada. Hemen şurada karşıda. Evet. Şimdilik keyifler yerinde. Evet, saat yaklaşık şu an on on buçuk civarı arkadaşlar. Ee, geldik. Çadırlarımızı kurduk. Çadırlarımız burada. Ee, yemek olarak da e, şu an bir ton balığı var. Ee, salata yaptık. Ekmeğimiz var. Ondan sonra barbunya plakimiz var. Şöyle soframızı da kurduk. Göstereyim size. Evet. Birazdan yemeğimizi de yiyeceğiz. Karnımızı doyuracağız. Ondan sonra istirahate çekiliriz. Burası şöyle bir yer. Etrafı göstereyim size. Burası Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı arkadaşlar. Vallahi balığı da kedi yemezse iyi. <laughs> Şöyle.
Aynı zamanda karavanlarla bir sürü karavan var burada. Karavanlar kalabiliyor. Evet. Evet Mehmet Bey, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Keyifler yerinde mi?
Oo ne demek? on numara beş yıldız.
Her şeyimiz güzel şu an.
Aynen.
Rahatız.
Akşam yemeğimizi biraz geç olsa da
Yapıyoruz. <laughs> Anca yerleştik.
yemeğimizi yiyoruz arkadaşlar yani.
Evet.
Aç yok.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Oo Mehmet abicim uyandın.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Gümüldür'den herkese günaydın. Sabah kahvaltımızı yapıyoruz.
Maşallah. Çayımız var, salam var.
Doğa muhteşem, hava güzel.
Ondan sonra pastırma var.
Her şey güzel ya.
Salatamız var. Oh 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 oh. Akşam görmemiştiniz arkadaşlar. Şöyle çevreyi göstereyim size. Birazdan da gezeriz. Hemen motorlarımız burada. Hemen deniz de burada zaten yanımızda. Şöyle şöyle göstereyim. Bir sürü çadırlar var. Ee, aynı zamanda karavanlar da var. Birazdan gezeceğiz. Evet arkadaşlar, orman kampındayız. Şöyle etrafı göstereyim size.
They said, don't fall.
Biraz rüzgar da var ama şöyle çevreyi size göstereyim.
Don't forget all the things you've been taught, you've been told.
Burası Gümüldür Orman Kampı.
Don't blink, don't run.
Gayet güzel geniş bir plajı var. Şu an hafiften bir rüzgar çıktı.
Don't turn left or turn right or look straight at the sun.
Bayağı bir büyük bir alan. Buradan başlıyor.
My mind's going in circles, I'm trying to fight it.
Ta şu ağaçların olduğu yere kadar geniş büyük bir alan var içeride.
Getting these voices inside to stay quiet.
Çadır kurabiliyorsunuz, motorla gelebiliyorsunuz, ee, karavanla gelebiliyorsunuz.
Gone to the place where all this began. Start again. Oh, you won't see the light until the
Gayet güzel bir yer, nezih bir yer. Yani nezih derken en azından parayla giriş olduğu için e, herkes gel gelmiyor. O yüzden iyi oluyor yani, keyifli oluyor.
Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. They said, be meek. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep on, I shine. You surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. To start again. Won't see the light until the dawn breaks.
No, till it's all said and done, you won't know what it takes.
Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar burası Orman Parkı, Orman Tabiat Parkı diye geçiyor. Gümüldür Orman Kampı. Ee, Menderes'e bağlı, Gümüldür ilçesine yakın. Yaklaşık e, kırk kilometre falan İzmir'den burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, şurada balıkçı barınağı var. Burası normal halk plajı. Hemen orman kampı da şu mavi şemsiyelerin olduğu yerden başlıyor. Karşımızda Samos Adası var. Yunanistan'a ait Samos Adası var. Bu tarafta ise Kuşadası Milli Parkı ve tam şu parmağımın hizasında da Kuşadası var arkadaşlar. Deniz güzel. Burası kum. Çocuklar için falan gayet iyi. Böyle sahil boyunca yürüyüş yapabilirsiniz. Ee, orman kampında da çadır fiyatları, kendi çadırınızı getirirseniz elli lira. Ee, girişte de bizde motosiklet olarak yirmi lira aldılar. Ama araçlar zannedersem otuz mu otuz beş lira mı ne, öyle bir şey olması lazım. Ee, kafeteryası var, restoranı var. Böyle sahil kenarında e, çay kahve gibi içeceğiniz e, kafeteryası var. Duşlar var, kamelyalar var içeride. Aynı zamanda dediğim gibi e, bakkal market var. Çay bahçesi, restoranı, kafeteryası, her şeyi var arkadaşlar. Aradığınız her şeyi içeride bulabilirsiniz. Ee, çadırların yanında bol miktarda bu piknik masalarından, kamp masalarından var. İçerisi bayağı geniş ve büyük bir alan. Ağaçlık, gördüğünüz gibi ağaçlık olduğu için de e, gölge alan çok. Yani mutlaka bir gölge alan bulursunuz. Zaten kapasite, kapasite dolduğu zaman kapasitenin üstünde insan almıyorlar. O yönden de güzel bir şey. Mekan güzel arkadaşlar. Yani bir motosikletçi dostlarımıza tavsiye edebilirim. Eğer ailenizle falan da gelmek isterseniz ailenizle güvenle gelebilirsiniz. Çünkü e, hani ücretli bir yer olduğu için herkes gelmiyor. O yüzden e, güzel yani, içerisi fena değil. Güzel, geniş, büyük bir plajı var. Evet, durum bu. Şimdi içerilere doğru gidiyoruz. Market de var. İçeride büyük bir market de var. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şunları da çekeyim size. Böylece burada ne var ne yok görmüş olursunuz arkadaşlar. Mangal da var burada. Mangalda tavuk, mavuk, köfte her şeyi yapıyorlar. İçeride restoran da var. Şöyle. Evet, bizim yerimiz de burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Motorlarımızı buraya koyduk. Ee, dediğim gibi çadırlarımız burada. Her çadırların başında masalar var. Piknik masaları. Aynı zamanda aydınlatma ve priz de var. Şöyle göstereyim. İkili priz var sürekli böyle askılarda.
Huzurlu, keyifli bir yer. Şimdilik bir sıkıntı yok. Gayet rahatız burada. Soyunma odaları var. Burada soyunma odası, bulaşıkhanesi var. Hemen bunların arka tarafında bay bayan V C'ler var. Duşlar var. Eksik bir şey yok. Evet, bugün pazar, pazar akşam oldu artık. Yarın sabah dönüyoruz. Nerede arkadaşımız? Gel. Pis, pis, pis. Gel babam. Gel. Çok tatlısın sen ya. Bir arkadaş daha bulduk burada kendimize.
Gel. Gel bakayım. Ne haber?
Evet, bir kamp günümüz de bugün bitiyor arkadaşlar. Bu gece de yatacağız. Sabahleyin artık yola çıkıyoruz. <laughs>
Ne haber?
Pastırmayla besledik keratayı.
Ha? Evet.
<clears throat> Şöyle çevreyi size bir daha göstereyim.
Durma yedim mi ben de severim.
Günübirlikçi gelen arkadaşlar da döndüler. Gayet sakinleşti ortalık. Motorlarımız da burada. Keyfimiz yerinde. <clears throat> Akşam yemeğimizi de yedik. Karnımızı doyurduk.
Biraz takıldı burada. Bastırma yedi. Tamam, biraz doyurduk kendini. Tamam.
<laughs> Çok sevimli ya. Evet, biz kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdilik.
Evet, evet.
Pazartesi sabahından günaydın arkadaşlar. Uyandık. Yavaş yavaş artık eşyalarımızı topluyoruz. Ee, yola çıkmaya hazırız. Hazır değiliz de hazır olacağız birazdan. Motorlarımız burada. Mehmet abim eşyalarını topluyor. Şöyle göstereyim. Orman kampından ayrılıyoruz. Turgutlu'ya doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir buçuk saatlik yoktur herhalde. Bir saat on beş dakika yolumuz var arkadaşlar. Ee, ne diyelim? Toplanalım. Evet arkadaşlar, inceden bir yağmur atıştırıyor. Ee, o yüzden kask kamerasını takmayacağım. Çünkü kılıfı yok. Ee, şimdilik toparlandık. Eşyalarımız hazır. Motorları sardık. Ve e, bu videoyu da böylece bitirmiş olalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.